Bildiğin gibi CHP'nin başkanı artık Özgür Özel oldu, genel başkanı.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Abim ilk önce Özgür Özel'e gelmeden önce Kılıçdaroğlu ile iki cümle edeyim. Temiz siyasetçiydi. Bu ülkede yani diyorlar ya işte 12 seçim kaybetti, 13 seçim kaybetti. Kaybetmesinin tek sebebi Alevi vatandaşı olmasıydı. Tamam mı? Aleviler hayatım boyunca Cumhurbaşkanı, Başbakan olmuş bir tane Alevi Türkiye Cumhuriyeti'nde görmemiştir. Alevi olduğu için kaybetti. Yoksa temiz siyasetçiydi, namussuz siyasetçiydi, temiz siyaset yaptı. Herhangi bir yolsuzluğunu görmedi. Ailenin herhangi bir yolsuzluğu çıkmadı. Etrafına herhangi bir yolsuzluk yapmadı. Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesinin sebebi, tek sebebi budur. Özgür Özel'e gelince kendi Manisalıdır, 49 yaşındadır. Eczacılık bölümü mezunu. En azından bir tane diploması görünürde gerçek bir diploması olan bir genel başkandır. İlk Cumhur İttifakları'nın korkulu rüyası mı? Sonuna kadar korkulu rüyasıdır. Bu CHP taze kan mıdır? Taze kandır. Çok iyi şeylere imza atacak mı? Atacak. Gençlik kollarından tutun, yukarı kadrosuna kadar yenileyecek mi? Genç dinamik beyinlere yer verecek mi? Verecek. Özgür Özel CHP için doğru bir başkandı. Zaten kazanması kadar normal bir sonuç oldu. Ve şu an CHP'nin net söylüyorum size oyları çok çok artacak bu saatten sonra. Çünkü Erdoğan'ın şu an gerçekten kabusu oldu. Tamam mı? Erdoğan'ın da çok başını ağrıtacak. Tamamıyla her şeyin üzerine net giden, gerçekleri söyleyen ve gerçekleri söylerken de altyapısını oluşturan bir kişi olduğu için Özgür Özel'i sonuna kadar destekliyorum. İyi ki de CHP'nin genel başkanı oldu. Bundan sonraki süreci de Cumhur İttifaklar düşünsün. Tamamıyla Cumhur İttifaklarının kesinlikle kabusu olacaktır. Kabusu olmaya devam edecektir. Tamam mı? Bundan önceki de Kılıçdaroğlu temiz siyasetçi oldu ve Alevi vatandaşı olduğu için kaybetmiştir. Ama Özgür Özel'in böyle bir potansiyeli yok. Özgür Özel sonuna kadar bu işi çözecektir. Ve Cumhuriyet Halk dağılan CHP gruplarını tekrardan toplayıp iyi yerlere getireceğini de biliyorum. Net söylüyorum. Bu ülkede Tabipler Kurulu'na kadar başkanlık yapmış bir kişidir. Altyapısı olan bir kişidir. Konuştuğunu bilen bir şeydir. İfadesini de çok iyi anlatan bir şeydir. CHP'de çok şey katacağını da eminim.
Biliyorsun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Özgür Özel oldu. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya şimdi iyi oldu. Benim için iyi oldu. Şimdi Kılıçdaroğlu'na gelince Kılıçdaroğlu bak temiz siyasetçiydi, dürüst bir siyasetçiydi ama sen adamın karşısına 11 kere çıkmışsın, anladın mı? 11 kere kolay adam seni yendi 11 kere. Şimdi senin gitmen lazımdı, o belliydi ama gitmesi iyi oldu. Özgür Özel'in de gelmesi de iyi oldu. Şimdi Erdoğan şimdi sıkıştı, Kılıçdaroğlu gidince hiçbir şey yapamadı. Hiç Özgür Özel'den bahsetmedi. Yani şimdi Erdoğan korkmaya da başladı. Zaten korkuyordu. Onun en büyük korkusu zaten İmamoğlu'ydu. Şimdi CHP'nin başkanı da değişti. Şimdi bakalım yerel seçimlerde ben sana söyleyeyim İmamoğlu kesin kazanacak, kazanacağını da düşünüyorum.
Allah'ın izniyle de 2028'de de İmamoğlu da Cumhurbaşkanı olacak. 3 sene sonra da İmamoğlu genel başkanı her zaman. Ben sana söyleyeyim, iyi oldu. Hani CHP'nin değişmesi benim için iyi oldu. Hani Özgür Özel Manisalı bir adam, hani okumuş bir adam, hani eczacılık okumuş, her şey okumuş bir adam. Ailesi ben araştırdım, güzel bir insan, anladın mı Özgür Özel? İmamoğlu'na gelin, İmamoğlu da o da temiz siyasetçi, Mansur Yavaş da temiz siyasetçi baktığında. Hani şimdi Erdoğan her zaman açıklama yapıyor ya, yok biz petrolü bulduk, yok şeyi bulduk falan diyor ya. Ya o petrolü bulduğun zaman da benimki ayıptır söyleyeyim, cebimdeki paralar gidiyor. Hemen bitiyor. Anladın mı? Ondan sonra şimdi diyorlar ya zamları yok Kılıçdaroğlu yapıyor, yok İmamoğlu yapıyor, yok Mansur Yavaş yapıyor, yok Meral Akşener yapıyor. Ya adamlar bizim başımızda mı? Şu an onlar mı yönetiyor ülkeyi? Ülkeyi şu an Erdoğan yönetiyor. AK Parti dönemindeyiz şu an. Anladın mı? Şimdi yerel seçimler yaklaşıyor hani bildiğin gibi. Allah'ın izniyle de İmamoğlu kazanacak. CHP'nin oyları bayağı artacak. Anladın mı? Buradan da İmamoğlu'na marş yaptım. Yağmurlu bir günde görmüştük seni. Ekrem Başkan seni seviyoruz ki. Sevenleri kimse ayıramaz ki. Cumhur İttifakların kabusu oldu. Seni ayakta alkışlıyoruz seni.